Ukrayna'ya doğru yol devam ediyorum. altı saat falan kaldı. Dayının biri beni buraya getirdi. Mescit gibi bir şey Hristiyanların. Küçük bir kilise gibi bir şey. Yani güzel bir yere benziyor. İnsanlar sadece bu kilisenin önünde beklediğim için beni alma ihtimalleri var. Sevaba girmek için. Ukrayna'ya giderken bir abiyi yakaladım. Ukrayna'ya gidiyormuş. Yolda bir de bileklik sattı bana.
Turn left on Communal Road thirty-eight A.
iki yüz e, şey verdi. Ukrayna parası verdi. Kaç para olduğunu ben de bilmiyorum. What is your name?
Christian.
Christian abimiz. Şu anda Ukrayna'ya giriyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Benim pasaportum günü geçti Romanya'da. Abi de korkuyor şimdi beni de geri gönderirlerse diye. What? Ukrayna. Da. Nereye gidiyorsun diyor. Sana ne amına koyayım çocuğu. İnşallah küfürleri anlamıyordur. Arabayı, arabayı aramaya geliyor. Bir bok bulamayacak da işte. İki ülke arasında kaldım. Romanya ile Ukrayna arasında. Romanya'ya geri dönemiyorum. Vizem süresi bitti. Ukrayna için de e, hastaneden bir yer sigorta istediler. Onu daha önce yaptırmam gerekiyormuş. Benim de olmadığı için burada otostopla geldiğim araba gitti. Pasaportun resmini çekti. E, iki yüz Ukrayna parası verdim ortalama. Gidecek onunla bana e, sağlık sigortası yaptıracak bir ay boyunca. Onun resmini atacak. Ondan sonra beni bırakacaklar. Yani bana su bile vermiyorlar şu anda. Burasıyla aha, orası Romanya, bu taraf Ukrayna. Sonunda ülkeye girebildim. Şimdi otobanın gibi bir yere çıkıp otostopa devam edeceğim. Ee, nereye gideceğimi ben de bilmiyorum. Şimdi e, internetim de olmayacak. Navigasyon da olmayacak. Ne bu? Ukrayna'ya giriş yaptım. Ee, ne yapacağım diye düşünüyordum. Ee, yazıları bilmiyorum, adres bilmiyorum, internetim de gitmişti. Hat kesildi. Abi burada bekliyormuş beni dışarıda. Sigortamı yaptırmaya gitmişti. Tekrar bekliyormuş. Çok sağ olsun. Ben gitmişti zannettim. Adam hastaneye gidiyor. Tekrar geliyor. Benim şeyimi getiriyor. Beni de bekliyor. Beni almadan gitmemiş. Tuvalete geldim. Tuvalette kadın erkek tuvaletleri aynı alışveriş merkezinde falan her yerde galiba böyle. Tuvaletten bir çıktım. Kadına baktım aynı yerde. Ben mi yanlış girdim diye gördüm de yok, aynıymış. Marketten bir tane sim kartı aldım. Ee, işte çadır kurabileceğim bir yere bakıyordum. Hiç otostop falan çekmedim. Arabanın biri yaklaştı. Dedi nereye gidiyorsun falan dedi. Ben dedim çadır kurabileceğim bir yer arıyorum dedim. Gel dedi, bende kal dedi.
Hello.
Hi friends, how say in Turkish hi, hi friends?
What is your name?
Alex. Alex like Bob Marley music.
Dün gece Alex'in yanında kaldım. Ee, bugün de e, kal dedi, ben istemedim. Ee, yani rahatsızlık etmek istemiyorum daha fazla. Çadır kurabileceğim bir yer sordum. O da beni bir kiliseye getirdi. Kilisenin bahçesinde çadır kurabilirsin dedi. Ee, papaz e, bayağı şey davrandı, iyi davrandı. Gelip yemeğini bile yiyebilirsin dedi burada. Spasiba.
Teşekkür.
Otostopla dünyayı geziyorum. Birlikte kalarak bana destek çıkabilir misin yazıyor.
What are you saying? Could you say it in English, <laughs> please?
Adam benim Müslüman olduğumu bildiği için gitmiş bana tavuk getirmiş. Hello. For YouTube. Beautiful. Ukrayna'nın bir şehrindeyim. Hangi şehirde olduğumu ben de unuttum şu anda. Bugün yaklaşık bin grivna parasıyla gittim. E, bileklik satın aldım, kolye satın aldım. iki yüzüne de kendim yapabileceğim e, birkaç tane malzeme aldım. Satmaya başladım. Şu anda tak yaklaşık bin bin yüz grivna parası kazandım. Ee, şu kadar malzemem kaldı. Buradan da yaklaşık bir beş yüz altı yüz kazanırım diye düşünüyorum.